Bahar dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle hüzünlü sahneler değil, Bahar'ın mutlu olduğu sahneleri izlemek istiyoruz diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Bahar dizisi son bölümde çok üzüldüğümüz sahneleri izledik. Gülçiçek Hanım'ın başına gelenler hepimizi çok üzdü. Bahar ise bunu duyunca yıkıldı. Bu hüzünlü sahneler artık kısa sürede son bulacak. Bahar'ın ailesiyle bir arada mutlu ve huzurlu olduğu, Evren'le aşkını doya doya yaşadığı sahnelere kavuşacağız. Rengin'in intikamı ise devam edecek. Rengin durmak bilmeyecek. Bahar'ın tedavi süreci ise devam edecek. Hatta Bahar'ın kötüleşeceğini belirtelim. Fakat mucize gerçekleşecek. Timur ve Bahar sahneleri ise artık son bulacak. Bahar artık Evren'i düşünecek ve Timur'u yanına bile yaklaştırmayacak. Efsun ise yine çok çirkin bir şey yapacak. Artık onun sonu da kısa sürede gelecek. Seren bu durumu öğrenince işte o zaman kıyamet kopacak. Seren'in bebeği konusunda da sürpriz bir gelişme yaşanacak ve Bahar dahil herkes bu durum için seferber olacak. Yani çok heyecanlı sahneler kısa süre içerisinde başlayacak diyebiliriz. Bahar dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.